Bebeğin hasta mı oldu tatlım? Elsa. Bebeğinin ateşi mi var?
Hı hı.
Şurup mu içiriyorsun? Hı. Evet. İyileşecek mi şimdi?
Hı hı.
Tamam. Onları koy yerine, sonra bak bakalım ateşi geçmiş mi?
Tamam.
Hı. Kutusuna koy onları bir tane.
Ay.
Hı.
Ay.
Tamam.
Ananam, ananam.
Önce şişeyi koy, sonra çubuğu koy bence Elsa.
Tamam.
Heh. Al onu içinden. Heh. Önce şişeni koy.
Şirenem koy.
Sonra da çubuğu koy.
Tamam.
Hı. Sonra da bebişine bak bakalım ateşi geçmiş mi?
Dede.
Geçmiş mi? Burnuna bak bakayım, burnu sıcak mı?
Ay ay ay. Gidiyor.
Bir kontrol et bebeğini.
Dede.
İyileşti mi bebeğimiz?
Aha.
Tamam, artık iyileşmiş Elsa'nın bebeği. Şimdi, ah, şimdi oyun oynayacakmış bebek. İyileşmiş artık.